Merhaba, bugün sizlere Chery'nin inovasyon fuarından sesleniyorum. Şimdi burada çok fazla Chery arabası var. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelin birlikte bakalım. Çağrı, bu araba logosu çok benzese de Fulwin, yani Chery'nin genellikle e, Arap pazarına sattığı olan araba. Aslında T dokuz klasik çizgileriyle ama orada Fulwin T on olarak adlandırılıyor. E, hemen yanında zaten göreceksin. Aynı kasa, aynı şase, aynı tasarım e, Tiggo dokuz olarak yer alıyor. Hemen yanında, çok yakında Türkiye pazarında görmesini beklediğimiz Arrizo sekizi görüyoruz ki ben gerçekten bu rengini, iç tasarımını çok beğendim. Biraz daha yakından inceleyelim istersen. Çünkü birkaç ay içerisinde Türkiye'de e, olması beklenen Chery araçlarından bir tanesi Arrizo sekiz. Ben çok sportif bir tasarımın olduğunu düşünüyorum Çağrı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de çok beğendim. Türkiye'de de çok iddialı olduğunu düş- olacağını düşünüyorum.
Evet, yine hani çizgiler olarak baktığın zaman Türkiye'ye şu ana kadar gelen Omoda çizgilerine çok yakın çizgiler taşıyor. Daha sportif.
Burada zaten Çin'de bayağı bir Arrizo altı vardı.
Evet.
E, Taksilerde falan bayağı kullanıyor ama A sekiz daha şık olmuş.
Evet. Yine Tiggo dokuz çok yakında Türkiye'de görmesini beklediğimiz diğer bir araç da Tiggo sekizde. Aslında Türkiye'ye Tiggo sekiz olarak gelmesi bekleniliyor. Bu bir klasik Tiggo sekiz e, formatında. Yeni, yenilenmiş iç dizaynı, daha çok yeni Tiggo dokuza benzeyen iç dizaynı. Aynı şekilde yine Tiggo dokuzun dış çizgilerini taşıyor. Hemen yanında şu ana kadar hiç görmediğimiz bir araç var. sekiz Plus. Yani tasarım çizgisi olarak gerçekten kendine öz çizgileri olan, biraz aslında Türkiye'deki şu an mevcut e, Tiggo sekiz e, Pro Max'i andıran bir e, yapısı var. Ama tabii ki de makyajlanmış gizli kapı kolları, yenilenmiş iç dizaynı. Arkada yine Pro Max'ların alışkın olduğumuz T şeklinde stop lambaları Tiggo sekiz Plus'ta da bizlere eşlik ediyor. Yine hemen yanında Arrizo sekizi görüyoruz. Yine yeni bir model Tiggo yedi Plus. Aslında e, tasarım çizgileri olarak şu anda gelen yedi Pro Max'e çok benzeyen bir model var. Özellikle iç tasarımında direktmen aynı çizgiler olmasına rağmen birkaç farklı makyajla Çin pazarında yedi Plus olarak satışa sunuluyor. Çağrı, çok yakından tanıdığımız ve birlikte incelediğimiz bir araca benzettim.
Evet. Jaecoo yedi aslında ama <laughs> değil.
Burada Chery altı. Burada iç pazarda çünkü Jaecoo markası Chery markası altında satılıyor ve kendisine burada Chery altı olarak yer bulmuş durumda.
İlkay Çekidemirini fark ettin mi?
Evet, çok da yakışmış.
Bir de aracın önünde bir şey...
<laughs> Türk kullanıcıların çok hoşuna gidecek olan çeki demiri e, burada yer alıyor. Burada daha çok arazi koşullarına uygun hale getirilmiş bir e, versiyonu var. Yine hani bazı eklentileri görebiliyorsun. Bunların J sekizde de ve J yedide de arazi versiyonu olarak Türkiye'ye gelmesini bekliyorum. Çağrı, burada Türkiye'ye yakında geleceğini bildiğim bir araç var. Bunu e, doğru kaynaklardan doğrulattım. Chery yetkilileri bunu doğruladı. iCar. Ama iCar ismiyle değil, Jaecoo markası altında Türkiye'ye giriş yapacak ve J altı olarak pazarda yerini alacak.
J altı. Evet.
Ben tasarım çizgileri olarak çok beğendiğim, keskin, arazi severlerin çok hoşuna gideceğini düşündüğüm bir araç görüyorum. Ee, ve official kaynaklar bu aracın Türkiye'ye Quarter üçte, iki bin yirmi beş Quarter üç yani üçüncü çeyrekte geleceğini doğruluyorlar. İsim olarak sadece daha farklı bir şekilde Jaecoo altı olarak konumlanacak.
Küçük bir Mercedes G gibi.
Evet, bir Mercedes G'yi andırıyor e, tasarım olarak.
Değil mi?
Biraz daha küçültülmüş versiyonu. Ama bu eminim ki çok rahat e, <laughs> G'ye benzetilecektir. Yine aynı şekilde burada da iCar üç var. Bazı eklentilerle Mercedes G'ye gerçekten çok benzediğini söyleyebilirim. Onun dışında Luxeed markası yine Chery'nin üst markalarından bir tanesi. Exeed ve Luxeed olarak yer alıyor. Luxeed markasının Türkiye'ye geleceğiyle ilgili henüz bir official açıklama yok. Ama Exeed markasının Türkiye'ye yakında geleceğini söyleyebiliriz. Yine Chery'den aldığımız bilgiler, Chery yetkililerinden aldığımız bilgiler Exeed markasının çok yakında Türk kullanıcılarla buluşacağını gösteriyor. Yine spor, şık ve daha e, yenilikçi tasarımıyla Luxeed markasının R yedi modelini burada görüyoruz. R yedi gerçekten çok güzel bir iç dizayna sahip.
Sanki şöyle bakınca bir Tesla gibi değil mi?
Yani Tesla'dan bence çok daha ötesi gerçekten.
Şöyle yandan.
Kesinlikle çok güzel bir araç.
Evet.
Ee, ben tasarım çizgilerinde biraz Tesla'yı andırdığını söyleyebilirim ama genel hatlarıyla iç tasarımı olsun ve dışındaki çizgiler olsun, daha yenilikçi tasarımı olsun, bambaşka bir yerde konumlandırıyorum Luxeed'i ve çok da güzel bir araba olduğunu söyleyebilirim. Yine yakında Türk kullanıcıların karşısına çıkacak olan Exeed markasının elektrikli araçlarından bir tanesi. Ben yine Exeed'i de çok beğeniyorum. Özellikle iç malzeme kalitesinde bambaşka bir noktaya getirdiğini söyleyebiliriz. Ee, istersen yakından göz atalım Çağrı. Sanırım araç açık. Şöyle bir malzeme kalitesini gösterirsen, yani şu özellikle B sütunundaki kaplamalar, yumuşak malzemenin her noktada kendini gösteriyor olması gerçekten Exeed'i rakiplere göre çok farklı kılıyor. Ben sadeleştirilmiş bir iç tasarımının aynı zamanda yine hani hoparlörlerin konumlanma yerlerini çok farklı ve güzel buldum. Açıkçası Exeed Türkiye'ye geldiğinde kendinden uzun süre söz ettirebilecek araç gibi gözüküyor.
İstersen birkaç tane daha Exeed modeli var Çağrı. Onları da... Şimdi size birazcık Chery'nin ürün gamından bahsetmek istiyorum. Ee, burada fuarda incelediğimiz bir marka daha var. Jetour markası. Henüz Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belirsiz olan Chery markalarından bir tanesi de Jetour. Jetour'un T bir, T iki, Çağrı devam edelim. L altı, L yedi, L dokuz, Jetour'un aracı, arazi aracı J sekiz, X doksan Pro, X yetmiş Plus göreceğiz. Jetour J altı, Exeed E T, Türkiye'ye gelebilecek araçlardan bir tanesi Çağrı. Exeed E S.
Bu rengi çok güzelmiş.
Gerçekten sportifliği beni benden
Rengi efsaneymiş, evet.
Bir arkadan bakalım.
aldı. Özellikle otonom sürüşün ileri teknolojide olması muhteşem bir detay.
Bir, bir test havası var.
Kesinlikle.
Çağrı.
Yine Exeed.
Egzozların orijinal çalışır pozisyonda olması ve karbon kaplı olmaları çok güzel bir detay.
Kesinlikle.
Bunu atlamayalım.
Ferdi, bunlar gelirse yalnız gerçekten Türkiye'de ben C S U V ve D S U V piyasasının tamamen değişeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani
Kesinlikle. Chery, Chery birçok firmanın e, düşüncesini, yapısını bozacak durumda.
ya şimdi şöyle bir şey var. Araçlar keşke açık olsa da içlerini size daha iyi gösterebilsem ama içerisindeki tasarım birçok e, benim diyen lüks markadan çok daha kaliteli, çok daha güzel, çok daha prestijli. Kesinlikle Exeed Türkiye'ye geldiğinde bambaşka bir noktada konumlanacak. Buna yüzde yüz eminiz. Yine aynı şekilde Çağrı devam edelim. Ee, Türk kullanıcılarına Chery'nin inovasyon fuarında neler getirdiğini, ne gibi yenilikler sunduğunu Türk kullanıcılara yakından gösterelim. Aynı zamanda Chery araçlarının dayanıklılığını da yakından inceleyelim. Çünkü birçok aile bunu düşünüyor. Bence kesinlikle bazı markaların söylediği gibi e, can güvenliği önemli bir detay. Ve burada kazalı araçları göreceğiz. Kaza yapmış, çarpışma testinden çıkmış araçları, yaşam alanının, kabinin ne kadar sağlam olduğunu Chery araçlarında bence ispatlanmış durumda. Crash testlerde, yine Euro N C A P'lerde Chery'nin almış olduğu puanlar zaten bunu bize gösteriyordu. Ama bu noktada kazalı araçları bile sergileyecek kadar markanın kendine güvenmesi gerçekten çok takdire şayan bir hareket. Burada da kaza yapmış bir Jetour aracını görüyorsun. İç kabine baktığımızda iç kabinde gerçekten bir sıkıntı yok. Yani yolcu yaşam alanına hiçbir zarar gelmemiş. Ve ciddi de bir hasar almış araç.
Bu, e, bu arada İlkay, bu bizim e, lans, yani şey olarak, şase olarak T sekizin muadili.
Evet.
T sekizin muadili.
T sekiz zaten bunlar T bir X platform üzerine kuruluyorlar. Yani aslında Jetour, Exeed, Chery e, ve Jaecoo aynı platform üzerine, T bir X şasisi üzerine üretilen bir platform yine.
Evet. Araç. Evet. Ya şase aynı, kabuk değişik gibi düşünebiliriz.
Evet, bunlar hepsi ortak şase. Evet. Sonuç olarak buradaki destekleyici kuvvetler yine aynı şekilde yolcu kafesleri aynı sağlamlıkta. Yani bunu çok yakından görüyorum. Hani bir tane daha çağır istersen, kaza yapmış bir araç var. Onu da istersen birlikte bakalım.
Ben bunu bir
Burada gerçekten yani diyebilecek bir şeyim yok. Ee, <laughs> yani yolcu kafesinin ne kadar sağlam bir noktada olduğunu zaten siz görüyorsunuz. Airbag'ler açılmış ama yolcunun can güvenliğini koruyan kafeste, yaşam alanında herhangi bir hasar yok. B sütununda en ufak bir ezilme yok. A sütununa baktığımız zaman gerçekten kabine kadar bir giriş söz konusu bile değil. Böyle ağır bir kazadan bu derece e, güvenli çıkması benim Chery'e ya da Chery'nin üretmiş olduğu araçlara karşı güvenimi daha da arttırdı. Yerinde görmek, Çin'de, Wuhu'da, Chery'nin kalbinde görmek e, beni gerçekten bir kullanıcı olarak çok mutlu ediyor. Burada yine kazalı bir aracı görüyoruz. E, araç ciddi bir hasar almış ama yine yaşam alanında ve yolcu kabininde hasarlar minimize edilmiş. Bu da gerçekten Chery'nin ne kadar sağlam ve kendine güvenilen araçlar yaptığını bize yakından gösteriyor. Yani şunu söyleyebilirim. Ben bu aracı zaten ailemle kullanıyorum. İçerisinde çocuğumu oturtuyorum, eşimi oturtuyorum. Yeri geliyor kendim gitmiyorum, eşim çocuğumu alıp gidiyor. Bu noktalarda Chery'nin bana güven verebildiğini ve gerçekten e, ailemi güvende hissettirdiğini söyleyebilirim. O yüzden Chery kullanıyorum. Ve bugün bana burada da T bir X şasesinin ne kadar güvenilir bir şase olduğunu yakından gösterdiler. E, açıkçası Çağrı, ben bunları beğendim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yerinde görmek tabii ki çok daha iyi oldu. Tüm arkadaşlarımızla beraber inceledik.
Evet, ben İlkay Yeşilbaş.
Ben Çağrı Uzel.
Bugün size Chery'nin teknoloji fuarından seslendik. İçeride yeni modelleri, Chery'nin geleceğe yönelik yaklaşımlarını inceleyeceğiz. Daha detaylı videolarla yine karşınızda olmak üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.